Nasılsınız? Bugün yeniden Emre abimlereyiz arkadaşlar. Şöyle şimdi şöyle bakalım bir Emir abimleyiz şimdi arkadaşlar. Hep bunu diyorum şimdi, arabayla galiba binelim diyor, gidelim diyor. Arkadaşlar, şimdi size yeni bir şey daha göstereceğim. Şimdi
Arkadaşlar, Rüzgar kanalında, benim kanalımda da çekiyoruz.
Şöyle gidiyoruz. Nereye gidiyoruz Emir abi? Acaba galiba polis merkezine.
Arkadaşlar, Rüzgar gerçek hayatta da yan yanayız.
Şöyle.
Arkadaşlar, bugün iki kanaldan da çekiyoruz arkadaşlar. Çok güzel.
Arkadaşlar, şimdi bize Emre abi nereye gidelim? Şu hani koltuk almıştık ya, oraya gidelim mi? Arkadaşlar, elimizde koltuk alalım mı şimdi? Ben zaten Tamam, çalıştığım zaten, ben burada çalışıyorum.
Rüzgar, dur beni bekle. Rüzgar, Rüzgar, dur beni bekle. Rüzgar, bir video durdur arkadaşlar, kuraklık ayarlaması yapacağız.
Bir dakika arkadaşlar ve bay bay.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi geldik.
Arkadaşlar, devam ediyoruz. Rüzgar burada. Rüzgar, parti nasıl açacağız oğlum?
Tıp tıp tıp. Evet arkadaşlar, bakın.
Ya öyle açılır mı ya? Ben sıvatım.
Bakın. Bakın. Bakın bak.
İçecek alabilir miyim? İçecek alabilir miyim?
Tamam, hemen koltuğumuzu bırakıyoruz arkadaşlar.
Bak, elimde silah var ha.
Arkadaşlar, arkadaşlar. Hemen hemen hemen. Vermiyorum ya. Vermiyorum. Ne yapacak ki?
Bak, elimdekini görüyor musun?
Elinde kol. Sen benim elimdekini görüyor musun?
Hayır. Neredesin ki? Neredesin? Rüzgar, neredesin?
Sen beni görüyor musun da?
Rüzgar, bir dakika. Bir video durdur, bulalım birbirimizi.
Arkadaşlar, şöyle şöyle gidelim gidelim gidelim. Bas gaza gidelim gidelim. Bas gaza arkadaşlar. Emir abim beni bulabilecek mi? Gidelim gidelim gidelim. Hemen hemen gidelim.
Arkadaşlar, devam ediyoruz.
Evet, gidiyorum.
Şimdi Rüzgar'ı arıyoruz.
Evet.
Yani Rüzgar ne şarkı söylüyor ya?
Hemen hemen gidelim. Arkadaşlar, hadi gelin.
Neyse, devam let's go baby.
Arkadaşlar.
Şimdi Rüzgar, neredesin oğlum?
Şöyle arkadaşlar.
Nerede bu çocuk aga?
Arkadaşlar, koltuğumuzu alıp geziyoruz.
Rüzgar. Koltuk nereden çıktı sorabilir miyim?
Koltuk arkadaşlar. Arkadaşlar, deminki girdiğimiz yerdeydi.
Aa, doğru ya, Kulüp Brox'taydı.
Kulüp Brox'a giriyorsunuz.
Kulüp Brox'a gideceğim. Kulüp Brox. Şimdi
Oradan mavi yazılı olan Kulüp Brox'a giriyorsunuz.
Arkadaşlar, renk değiştiren bir koltuk.
Şöyle he, ben size neyi göstereceğim arkadaşlar. Bunu bilmiyorsunuzdur. Şuraya geliyoruz.
Arkadaşlar, şu an niye bana koltuk gelmedi abi?
Şimdi
Bana koltuk gelmesi lazım.
Buraya geliyoruz.
Arkadaşlar bir dakika.
Arkadaşlar bakın. Abi ne yaptın diyeceksiniz. Hiçbir şey olmadı diyeceksiniz. Bekleyin.
Abi bana koltuk niye gelmedi?
Arkadaşlar bu ağaçlar nereden geldi o zaman? He? He?
Bir dakika arkadaşlar.
He?
Rüzgar bir dur. Arkadaşlar bana koltuk gelme.
Evet. Ne oldu? Ha?
Heh, geldi.
Ha? Ne oldu?
Yee, koltuğum oldu.
Aa, aa, aa. Arkadaşlar yarış yeri yapayım mı?
Koltuğum oldu.
He? İster misiniz?
Aa doğru Rüzgar. Arkadaşlar şey bir şey var. Durun hemen göstereyim. Rüzgar gel gel kardeşim. Yapalım onu. Hangisini yapalım kanka?
Bence ilk yarış yerini yapalım.
Tamam. Yarış yeri mi?
Evet, yok ya da şu binaları yapalım.
Valla ben yarış yerini yapıyorum aga.
Ben şu binaları yaptım. Arkadaşlar ben şunu merak ediyorum.
Ben yapıyorum. Arkadaşlar bakın böyle renk değiştiriyor bu koltuk.
Bir dakika.
Çok güzel. Kulüp Brox'tan alabiliyorsunuz.
Arkadaşlar
Yeah, Rüzgar bana yarış pisti geldi kanka gel.
bir dakika arkadaşlar. Bir dakika ya kaya. Ama biz bunların acaba tepesi var mıdır?
Rüzgar sen de yarış pisti yaptın mı?
Düşünenler var mı?
Gözüküyor mu? Ben yaptım da.
Ben tamam, ben de yapayım arkadaşlar.
Sen de gözüküyor mu? Ha, herkes de ayrı gözüküyor. Neyse gel gel be, yarış arabasıyla yarış gel.
Tamam. Tamam. Arkadaşlar gelin şimdi yarış yapacağız. Şöyle.
Ben kendi pistimde bekliyorum. Sen de pist ayrı görünüyor ya.
Tamam, ben de geliyorum. Hangi arabayı alalım arkadaşlar?
Dur be. Bizim kültürü mü alsam acaba?
Ben şunu alıyorum. Çok havalı bir tane araba.
Bak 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 bak. Neyse ben de şunu alıyorum. Şey pardon efendim ben bir dakika be, arabayı sileyim. Şöyle yapsam. Ay finish kısmında durmasana oğlum. Neyse finish kısmına geldi araba.
Şöyle arkadaşlar.
3, 2, 1. Hayır Rüzgar dur.
Başla.
Arabam çıkmadı. Ya bu ne? Gıcık araba.
Hadi gel.
Dur. Arabayı döndürüyorum.
Ben hazırım.
Dur. Arabayı yerleştireyim.
Ne yapıyorsun?
Arabayı yerleştireceğim. Dur Rüzgar. Yapamıyorum aga, bu ne? Hayır be, ben yeni araba çıkartacağım. Dur hangisiyle yarışsam ya? Seçemiyorum ki.
Arkadaşlar 3.
Oo, hayır Rüzgar yok öyle bir şey.
Tamam.
Dur.
Arkadaşlar bakın ne yaptım.
Abi niye böyle oluyor? Sorun mu var benim? Aa Rüzgar koltuğun hayırlı olsun.
Teşekkürler, arabanın üstüne koltuk koydum arkadaşlar bakın.
Valla ben de koydum.
Ne olmuş?
Finish kısmından şu.
Aa, adam ölmüş. Neyse üstünden de geçeyim, zaten ölüyor ama.
Ne diyor ya? Neyse arkadaşlar şimdi liru riru.
Yerine geçeyim. Anam anam, arabanın altında kaldı bu kız. Abi yardım edin.
Ne? Rüzgar orada araba niye kız konuşamadım. Neyse yarış yapmayalım be. Başka neler yapıldığını gösterelim yarış pisti haricinde. Rüzgar sen kıza ne yaptığını sanıyorsun?
Ben orada bıraktım kızı, ne yapayım?
Dur hayır.
Arkadaşlar.
Dur. Işıklı havuz yapsak mı? Yok. Hayır mor mu yapsak?
Arkadaşlar hastaneyi şöyle yapabiliyoruz mu diye ben bakacağım.
He aynen aynen. Hastane yapalım değil mi?
Evet.
Dur arkadaşlar hemen hastane şöyle. Neye boyuyorduk oğlum? Yeşildi değil mi?
Yok. Bir dakika ya.
Bir dakika ben niye yapamadım? Sen arabanın içinde misin?
Bir dakika.
Oğlum, arabanı çalıyorum ha.
Dur ya. Arkadaşlar galiba bu hastaneyi falan boyalı olan şeyleri yapamıyoruz. Evet.
Aynen ben de yapamadım. Neyse arabanı çaldım ben.
Yok ya, olmaz öyle.
Helal et. Aa kız arkama oturdu. Kız insene.
Hakkımı helal etmem.
Rüzgar şuna baksana.
Arkadaşlar şunlara ben bakacağım boyalı şeyleri.
Rüzgar polis merkezinde buluşak.
Neyse olmuyor. Arkadaşlar tamam, o zaman polis merkezine ben kaykayla gidiyorum. Hakkını helal et, tamam mı?
Niye hakkımı helal ediyorum? Bir şey yapmadım ki. Neyse.
Polis merkezine çünkü kaykayla giriyorum.
Beni bulabilir misin?
Sen bulabilirim.
Hayır bakma. Herkes kendi telefona baksın.
Tamam ya. Arkadaşlar
<laughs> Aa gördüm seni.
ben de seni gördüm. Şu an merdivenden çıkıyorum. Arkadaşlar çıldırdım ben. Bak nerede bu?
<laughs> Kandırdım çocuğu.
Aha buldum seni işte.
Allahu Ekber. Kaçıyorum.
Benim kaykayımı yetişemez.
Ebele.
Ay ben sana yetiştim kaykayımla. Hop geçtim bile.
Hayır beni peşimden geliyor sadece. Ebeyemedim ki. <laughs>
O zaman ebe.
Lütfen ebeleme oynuyoruz. Yakınıma gel. Dibimin üstümden geçme. Ay üstümden geçmen gerek. Neyse ya Kulüp Brox çalışanıydın değil mi sen?
Tamam. Evet ben oraya gidiyorum o yüzden.
Tamam. İyi de açık değil. Açabiliyor muyuz? Rüzgar nasıl açacağız?
He, dur bekle ben açayım.
Açabiliyor muyum? Aç aç. Rüzgar ne olur aç şunu.
Neye?
Nasıl açıyoruz? Rüzgar nasıl açacağız? İyi de başlatmadık ki. Parti alanı başlamadı. Niye?
Tamam çekil.
Niye başlamadı? Niye başlamadı?
Çekil başlatayım, o kız falan çıksın.
Bir dakika arkadaşlar videoyu durduruyorum.
Arkadaşlar şimdi ben başlatacağım. Brookhaven şeyini bekleyin ve.
Arkadaşlar başlattım arkadaşlar. Devam ediyoruz. Yani devam. Let's go. Rüzgar gel buraya. Yo başlamamış.
Arkadaşlar başlatayım mı?
Başlat.
Yok, başlatmayacağım.
Rüzgar hadi.
Tamam arkadaşlar, gidelim.
Nasıl başlatılıyor bilmiyorum. Aa, ben ne yapıyorsun? Baga soktun. Ha, adamı da baga sokmazsın be.
Tamam, şuradan arkadaşlar.
Rüzgar, ben neredeyim? Arkadaşlar, bu ne? Ay, Rüzgar, bu ne?
Arkadaşlar.
Rüzgar, gizli bölme. Arkadaşlar, gizli bölme buldum Brookhaven'da.
Nerede?
Valla duvar arasındayım.
Hangi duvar?
Ay! Bak.
Aa, seni buldum.
Berberdeyim.
Bak bu. Ay bak bu bak.
Ya beni kurtarın abi.
Bekle, nasıl kurtaracağımı biliyorum. Bug yapacağım.
Yo, ya da şöyle yapayım. Rüzgar.
Arkadaşlar neyse, biz bunu bırakalım biz şimdi. Hemen emniyete söyleyelim.
O zaman ben de reset çekerim.
Hemen emniyete söyleyelim.
O, abim düşünsene lan.
Abi abi emniyet, abi emniyet, abi abi neredesin abi?
Ben SWAT'ım ha, özel ekibim.
Abi neredesin abi abi?
Aa, koltuğum gitti ölünce.
Abi abi abi, hapise giriyorum abi.
Ay bu Aa! Kızı ne yapmış suratına? Neyse, biraz fazla bağırdım ama.
Arkadaşlar
SWAT ekibinden Emir Harun.
Burada kaldım arkadaşlar.
Ah canıma değsin.
Ya ama kendim çıkabiliyorum. Şöyle çıktık.
Aa, Hırsıza bak. Taktikçi hırsız bu.
Buraya da şöyle.
Ben SWAT'ım he.
Arkadaşlar zaten bunu yapamazsam bile 10 dakika dolmuş arkadaşlar. Arkadaşlar 10 dakika dolmuş.
Arkadaşlar valla benim 10 dakika doldu.
Arkadaşlar 10 dakika dolmuş. Şuradan kaçalım neyse. Şu görmeden kaçalım.
Nasıl ne yaptım be?
Kaçarım böyle işte.
Neyse, kaç sen.
Beni yakalayamazsın ki.
Burada bir yer mi vardı ki kaçacak? Aa doğru ya. Akıllı.
Neyse arkadaşlar, ben öyle taklit yapayım işte. Şöyle.
Sen yap öyle taklidini. Gel merkeze gel. Gel buluşalım.
Neyse arkadaşlar, zaten süremiz de doldu.
Hani arkadaşlar. Hoşça kalın arkadaşlar.
Bugünlük bu kadardı. Neredesin? Birlikte kapatalım.
Rüzgar şeye gel.
Hastanenin önü.
Ha aynen. Bir dakika be. Hastanenin önü. Ya yeri suyunu açar mısın çocuğum?
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Yarın yeniden görüşeceğiz ve bayılarak.
Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Rüzgar bayılmış arkadaşlar. Görüşürüz.